Selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen hafta bir oylama koymuştum ve siz korku oyunu seçtiniz. Ben de 3 tane korku mobil oyununu seçerek başlayalım. İlk oyunumuz Cannibal Descent. Oyuna geçelim.
The investigator decided to unravel the mystery.
Anladık ya, bunlar boş. Oyuna geçelim. Evet, şimdi biz neredeyiz lan? Bizim masura hapishane gibi bir yerdeyiz. Evet, burada bir tane. Hemen bundan bir kapıyı açalım. Tamamdır, bir çık bakalım. Oğlum yerdeki sesler var. Ahşaptan yapmışlar, gıcır diyor. Kapı kilitli diyor. Bir dakika lan, bunu anahtar var lan burada. Aa, alamıyoruz. Bir dakika lan, burada bir çekici var, bunu alayım. Tamamdır. Bunu da alalım ya, bir işe yarar yaramaz. Yani işe yaramayan kişi neye göre koysunlar ki buraya? Aa, elektriği kesmişler. Bu kapıya da bir anahtar lazım. Bu kapı zaten kilitli. Bakayım lan, bunu alabileceğiz mi? Tamamdır, aldık lan. Ne oluyor lan? Saniye çıktı lan. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika lan, bu kapıyı kapatayım. Oğlum bir dakika lan, bir kapansana sen. Tamamdır, şimdi geri kaydacağız. Kapıyı kapat, tamam. Bekleyelim gelsin. Geliyor lan. Bir dakika lan, nereden geliyor? Ha tamam, geldi.
Well, wait a second.
Ne diyor lan diyor. Bir saniye diyor.
Someone was here.
O ne sesti diyor. Abi vallahi ben yapmadım. Bu ne lan? Anlamıyoruz ki. Yaşlı mı lan? Bunun saçı başı niye ağarmış?
You think I'm goddamn blind?
Giyindiği. Ne yapıyor lan bu? Abi yapma gözünü seveyim, gaz bırakıyor ya. Zehirleyecek bizi yavşak. O tamamdır. Gitti. Sonunda gitti. Kapıyı da kilitliyor sanki ben açamayacağım. Tamam, burada bir 5 var. Yadımızda sağlayalım. Kapıyı bu anahtarla açacağız. Tamamdır. Burası lavaboymuş. Hasit lan, ne yapıyor? İnsanlara işkence veriyor. Dolaplara bakalım bir. Hiçbir şey yok ya burada. Tamamdır, burada bir şey var. Bu lazımlı ya bize. Evet, elektriği bununla bağlayacağız. Tamam, başka bir şey yok burada. Aa tamam, burada bir de 6 rakamı var. 8 bir de 7. Tamamdır. 5 diyor, kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Tamamdır. Aa, unutmuşum lan, bunu bağlayacaktım kablolara. Tamamdır şimdi. Şimdi yeşil 5.
Who's making that noise?
Evet açtık, tamamdır. Oğlum ne yapacağız lan, vakit gidiyor. Ne lan, burada bir şey var, anahtarı alalım. Nereye açacağız bununla? Burayı mı açacağız? Bir dakika. Oğlum buranın değil lan, yanlış. Lan vakit bitti, vakit bitti, gelecek. Neyle kıracağız lan burayı? Lan bir buraya saklanayım. Ne oluyor lan?
Öldük lan. Yeni oyuna geçelim. İkinci oyunumuz arkadaşlar. Gravity Falls Exorcism. Yeni oyun diyelim. Tamamdır, şimdi gelin bakalım. Oyun çok donuyor vallahi. Kasıyor oyun. Oyunu yapanlar nasıl yapmışlar ben bilmiyorum artık. Bak bak bak. Oğlum biz niye göre buradan çıkıyoruz ki? Kapıdan giremiyor muyuz? Kapıyı da kapatmışlar. Ben dövdüm birkaç kere, dediler. Sen giremezsin içeri. Tamam, boş konuşmayalım bir. Bak yine düşüyorum vallahi. Oğlum bu oyunda bak düşersem üçüncü oyuna geçeceğim. Bu oyunu da hiç sevmedim. İlk oyunda aşırı zevksiz. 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 Konuşamıyorum lan, dilim dolaşıyor. Oğlum bir geçelim lan. Bir bırakın geçeyim. Hadi lan bir daha atla bakayım. Oğlum atlayınca oyun donuyor ya.
5 minutes later.
Evet, sonunda yukarı çıkabildim. Hemen buranı bir açalım. Havalandırma burası ya. Aç bakalım. Oğlum bu son vuruş hiç iyi alamet değil. Hadi geç bakalım içeri. Tamamdır. Feneri yandıralım. Güzel. Burası neresi lan? İçerideyiz herhalde. Evet, içerideymişiz. Şimdi bizim görevimiz ne, ben onu anlamadım yani. Biz parayı almaya mı geldik? Kasaya bakalım. Kasa karşımızda işte, bir al bakalım. Oğlum oyun da çok kasıyor ya. Al al al. Parayı ver. Versene parayı. Lan parayı versene. Para yok ya. Para almayacağız. Ha, bunları alacağız. Evet. Lan bir ışık, bir fener düzgün aydınlatırsa alacağım ben. Hadi hadi yavaş yavaş al. Hadi. Al bakalım. Lan donuyor ya, kasıyor. Tamam kardeşim, tamam aldık. Bu ne ses lan? Oğlum birileri gelecek vallahi buraya. Geliyordu. Geldi geldi lan, kaç kaç kaç. Oğlum bu ne lan? Tamamdır, şimdi gel buraya. Gelmesin. Lan içimden biri geçti sandım vallahi. Abi bir tane de burada. Tamamdır, 7 tane kaldı şimdi. 7 tane yığmamız gerekiyor. Bu da dolaşacak ya. Etrafta dolaşacaksa ben almamız çok zor. Hemen bir bu tarafa geçelim. O tarafa geçti o. Tamamdır. Bir tanesi o tarafta, evet. Bir tanesi bunu hemen alayım bir. Lan götürsene. Alsana. Oğlum alsana lan. Oğlum alsana, gelecek şimdi. Aldık, tamamdır.
Arkadaşlar, yeni oyuna geçelim.
My first exorcism job. I remember this building.
Oyunumuz çok güzel. Hemen bir çöp alalım elimize. Oğlum ben çöpü almazsam mesela atmıyorum lan. Atmıyorum lan bugün. Ben biz baya güzelmiş. Beğendim. 6 tane var. Hemen birini alalım. Vay canına. Otomatik kapı. Bu ne lan? Oğlum bizim evden başka hiç kimsenin burada evi yok lan. Tamamdır, çöpe atalım. Geri dönüşüm güzel bir şey. Hemen gidip ikinci çöpü alalım. Ver kardeşim. Tamamdır. Ha, ne oldu? Niye uzaklaştın kardeşim sen benim? Az önce burada değil miydin? Ne oluyor ben sana? Anlamadım. Çöpten mi beğenmedin? Tamamdır, bunu da koyalım. Geriye kaldı 4 tane. Ne olur hiçbir şey olmasın başımıza. Hiçbir şey gelmesin. Yani hiçbir şeyin gelmesini istemem. Hadi bunu da atalım. Oğlum bu gittikçe uzaklaşıyor ya. Sonda bir şey gelecek başımıza. Ben biliyorum oğlum, evimiz bayağı büyükmüş lan. Oğlum ben bu evde yalnız mı yaşıyorum bu kadar büyük evde? Lanet olsun, o neydi lan? Korkutucu değildi ama arka plandaki ses. Oğlum yukarı. Yukarı baktım, korkum geçti lan. Kim çağırdı lan beni? Kim fit çaldı lanet olsun. Dostum ben şaka yapmıyorum bro. Seni yakalarsam çok pis döveceğim adamı. Bekle sen, 2 tane kaldı. Son 2 tane. Son 2 tane lanet olası adam. O lanet olsun. Nereye uzağa gitti lan bu? Bir dakika lan, orada bir kafa mı var lan? Vallahi bir kafa var. Selam kardeşten, niye burada kendini bir piçliğe koyuyorsun sen? Ha kardeşim benim, sen kendini niye geri zekalılığa koyuyorsun, beni korkutmaya çalışıyorsun? Buna lan her yerde bağlamışlar. Bir tek benim evim var lan, hiç kimse yaşamıyor burada. Ben nasıl bir mahallede yaşıyorum?
Belki de o yüzden ucuza almışımdır. Tamam, bir sonuncu. Bunu da atalım, çıkıp gideceğim evime. Lanet olsun, o neydi? Abi araba kazası yaşandı. Ben de geri zekalı gibi polise aramaktan, itfaiyeyi, ambulans aramaktan hala çöp atmaya devam ediyorum. Kardeşim kimdi biz? Kaç diyor, kaç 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 kaç. Koş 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 kardeşim koş. Geliyor geliyor geliyor. Arkada ya, o yüzden. Dönürsen beni yer. Koş bakalım, koş koş koş. Oh. Oğlum çok iyi kurtulduk lan. Diyor ki benim çok iyi Rusçam olduğu için diyor ki bugün elimden kurtuldun ama bir dahaki sefere seni yakalayacağım. Çok iyi, çok performans. Bunun 5 tane evet sonu varmış. Biz ikinci sonu tamamlamışız. Güzel.